Sevgili Alp Dem, Türkçe kökenli olan isminiz Alp, yiğit, kahraman, cesur, bahadır kimse anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almazsınız. Kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Kendinizden eminsiniz. Girdiğiniz ortamlarda güvenli tavırlarınızla dikkat çekersiniz. İsminiz fikirlerinizin özgün, pratik ve yaratıcı olmasını sağlıyor. Sosyal bir ortamda insanlarla birlikte olmaktan hoşlanıyorsunuz. Kişisel görünüşünüz sizin için önemlidir. Çünkü başkaları üzerinde iyi bir izlenim bırakmak istersiniz. Hoş tavrınız insanları problemleriyle birlikte size çekiyor. İnsanların kişilikleri, sorunları ve faaliyetleri ile biraz fazla ilgileniyorsunuz. Onlara pratik öneriler sunabilirsiniz. Olumlu ve kararlı görünüyorsunuz. Açık sözlüsünüz ancak fikirlerinizi ve planlarınızı takip etmek için gereken özgüvenden yoksun olabilirsiniz. Yapacağınız işleri erteleme sizin negatif özelliğinizi oluşturuyor. Sorumluluklarınızı önlemek için sıklıkla en az dirençli yolu seçersiniz. Engellerin üstesinden gelmeniz veya sorunlarla mücadele etmeniz kolay değildir. Hırslı olmamanız iş ve diğer uğraşlardaki başarı şansınızı azaltıyor. Farsça kökenli olan isminiz Dem, kıvam, neşe, gönül hoşluğu ve keyif anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi sadece kendiniz için kullanıyorsunuz. Oldukça yardımseversiniz. Dengeli bir kişiliğiniz bulunuyor. Aynı zamanda ayın etkisindesiniz ve bu gezegenin enerjisini taşıyorsunuz. Bu yüzden duygusal durumlarınız çabuk değişiyor ve aile hayatına düşkünsünüz. Sevgi ve şefkat sizin için önemli kavramlardır. İnatçı olmanız ise sizin en kötü özelliğinizdir. Bildiğinizden şaşmıyorsunuz ve iletişime kendinizi kapatabilirsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Adınız sizi bir yandan monotonluktan kaçınmak için değişim ve çeşitli deneyimlere yönlendirir. Ancak yine de sisteme, düzene, detaylara ilgi ve uyum sağladığınız için ikili bir doğa oluşturuyor. İlginiz tükenene kadar teşebbüslerinizde çok çözümleyici, titiz ve sabırlı olabilirsiniz. Bu sırada işlerinizi bitirmeden başka bir şeyle ilgilenebilirsiniz. Bu isim sizi hayata yaklaşımınızda meraklı ve bilimsel hale getirir. Şüpheciliğinizi tatmin etmek için her şeyin kanıtlanmasını istersiniz. Detaylar için çok özel ve telaşlısınız. Anlık sözlü ifade sizin için zor olabileceğinden incelik ve diplomasi gerektiren durumlarda kendiniz genellikle utangaç olursunuz.
İsimlerinizin ortak özellikleri: aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Oldukça kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Sizin için frenleri sağlam diyebiliriz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Alma verme dengesini sağlamak için teşekkür butonuna basarak kanalımıza maddi destek sağlayabilirsiniz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında yıllık sözleşmeli teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.